Hocam benim çocuk işlerini bitiriyor ama yarım yamalak. Yani düzeni yok. Ne yaptıysam öğretemedim.
Şimdi buradaki en önemli sıkıntı ne biliyor musunuz sevgili anne babalar? Çocuklarımıza küçük yaştan itibaren düzen, sistem, prensip öğretmiyoruz. Çocuktur diyoruz, göz ardı ediyoruz. Ya da çocuk derleyip toplarken, bunu çok net gözlemliyorum etrafımda, her şeyi düzenli bir şekilde toplamasını sağlamıyoruz. Çocuk topladı mı tamamdır diyoruz. Çocuk yaptı mı tamamdır diyoruz. İnceliğine bakmıyoruz. Burada yapmamız gereken çocuklarımızın küçük yaştan itibaren verdiğimiz sorumlulukları biz takip edeceğiz. İnce ince her şeyi yapmasını sağlayacağız. Yani çocuk dağınıklığını toplayıp bir yere toplayıp tamam topladım dediyse iş bitmiyor. Her şeyi yerli yerinde düzenleyecek. Bunu da biz anne baba olarak önce kendi yaşantımızla, örnekliğimizle, sonra da çocuklarımıza doğru yön vererek sağlayacağız.